Büyük Menderes İnisiyatifi Dinar temsilcisi Soner Özdemir olarak Dinar'da doğan Büyük Menderes Nehri, Batı Anadolu'nun en büyük nehri olup ülkenin en kirli 3. nehri ve kuruma tehlikesiyle karşı karşıya. Dinar, Uşak, Denizli ve Aydın şehirlerindeki çevre örgütlerinin bir araya gelerek oluşturduğu Büyük Menderes İnisiyatifi, nehri ve havzasını yaşanılır hale getirmeyi amaçlıyoruz. Büyük Menderes İnisiyatifi olarak çözüm önerilerimizden biri, kurumayı ve kıtlığı durdurma adına damlama sulama sistemi kullanan çiftçilere su ücretsiz olmalı. Böylece hem tarımsal üretimde en yüksek kalitenin korunduğu hem de suyun en verimli kullanıldığı bir ortam yaratabiliriz. Bunun haricinde sadece Büyük Menderes Havzası'nda değil, Türkiye'deki tüm havzalarda ürün su ihtiyacı analizi yapılmalı, atık su yönetimi revize edilmeli. Büyük Menderes İnisiyatifi'nin yürüttüğü ekoloji mücadelesine herkesin destek vermesi gerektiğini söylüyoruz. Bilgilendirme toplantılarımız, sergilerimiz, farklı çalışmalarımız olacaktır. Önümüzdeki süreçte toplumun farkındalığını ve desteğini arttırmak için çabalayacağız. Tüm siyasi partilerden ve sivil toplum kuruluşlarından bu eylem planına destek bekliyoruz. Bugün de kirliliğe önem gösteren arkadaşlar ve dikkat çekmek için Çivril'den gelen bisikletçi arkadaşlarımız Dinar'dan başlayarak Menderes'in döküldüğü yere kadar pedal çevireceklerdir. Arkadaşlarımız buradalar.
Tüm çevreci dostlara merhaba. Büyük Menderes'in yok olmaması için bir imza ver kampanyasına, Büyük Menderes İnisiyatifi'nin başlattığı kampanya destek için bisikletçi olarak buradayız. Bisikletçi ayrıca seçtik bisikleti çünkü hem çevreci hem sağlıklı, hem ekolojinin düzelmesi için hem Büyük Menderes'in suyun korunması için bizler de pedal çevireceğiz. Bütün çevreci dostlara selam olsun.
Güncel, tarafsız ve güvenilir haberler için adresiniz www.dinardostajans.com.